Gölbaşı Belediyesi'nin e, tespit edildiği kadarıyla şu anda bin dört yüz civarında e, bir personel sayısına ulaştığı, geçmişte bunun çok altındaydı. Özellikle bunun e, ben ilk açıklamada üç yüz elli civarı dedim ama şu anda üç yüz seksen civarında oldu. Çünkü bir de e, e, gizli çalışanlar var. E, yani olmadığı halde e, burada e, görünen isimler var. Bunlarla ilgili de arkadaşlarım çalışıyor. Bu rakamları da düşünürsek aşağı yukarı bin dört yüz civarında personel çalıştığı veya bu anlamda maaş aldığı e, görülüyor. Bu çalışmalar net tabii belirlenince e, kamuoyuyla da paylaşacağız. Başka e, ben ilçe söylemeden söyleyeyim. Ankara'da nüfusu bir milyona yakın ilçeler var. Onların da borçları var ama nüfus ve borçla kıyasladığınızda Gölbaşı'nın yüz elli bin, yüz altmış bin civarında nüfus olduğunu düşünürseniz bu rakamların çok yüksek olduğu, herhalde Türkiye'nin en borçlu kişi başına düşen en borçlu belediyesi olduğunu söylemek mümkün. Tabii bu çok acı bir tablo, çok üzücü bir tablo.